Şarlken bizimle barış yaparsa gerçekten bir imparator olacaktır. Çünkü o vakit Fransa kralına da, İngiltere kralına da, Papa'ya da, Protestanlara da durumunu biz kabul ettireceğiz. Şu anki sınırlarımız bu şehzadem. Biz tam buradayız. Bu ufkun ardında Rodos var. Hünkâr olduğunuzda ilk burayı fethedeceksiniz. Zira bu uçsuz bucaksız Akdeniz Osmanlı hakimiyetine girmeli. Sonra Belgrad, Budin, Viyana, Roma. Böylece Batı'nın kalbine yerleşeceksiniz. Sınırlarımız öylesine büyüyecek ki üzerinde güneş batmayacak. Bu koca hayalini kurduğunuz cihan bir gün ayaklarınızın altına serilecek şehzadem.
Pargalı, ben bu hayalleri kendim için değil, yüce devletimizin ve hanedanımızın istikbali için kurarım. Bana nasip olursa da ne şeref. Seni de hep böyle yanımda görmek isterim. İktidarımdan payını alırsın elbet.
Şehzadem, benim için onurların en büyüğü şahinci başınız olmaktır. Gayrısında gözüm yok.
Arşidük Ferdinand'ın İbrahim Paşa tarafından temsil edilmesini istirham ediyoruz. Sultan Süleyman Han Hazretlerinin oğlu olmakla iftihar eden Arşidük Ferdinand, şanlı babasıyla daima münasebet ve muhaberede kusur etmeyecektir. Eğer müsaade edilirse İstanbul'a bir elçi daha göndermek isterler.
Ferdinand artık Osmanlı ülkesini kendi mülkü sayabilir. Ve ben de böylelikle Avusturya'yı kendi toprağım bileceğim. Bundan böyle Avusturya'ya daimi bir sulh ihsan ediyorum. Ve bu sulh Avusturya ihlal etmediği müddetçe muteber olacaktır.
Hünkârım erken döndünüz, bir sıkıntı yoktur inşallah.
Validem çağırdı. Mühim bir meseleymiş. Haremde bir şey mi oldu?
Benim bir malumatım yok. Kötü bir şey olsa duyardım.
Neyse öğreniriz birazdan. O elindeki nedir?
Azerbaycan Beylerbeyi Ulema Paşa tarafından gönderildi hünkârım. Şeref Han Safevilerin desteğini alarak bizimkileri püskürtmeyi başarmış. Onun bu zaferi diğer beylere de emsal teşkil edebilir hünkârım.
Zaferlerin en güzeli elbette savaşmadan kazanılandır. Tahmasp'ın gayesi de bu. Bizim yolumuza taş koyuyor. Ayağımızın takılmasını istiyor. Derhal yola çık Pargalı. Garp seferlerimizden fırsat bulup isyan edenlere hadlerini bildirmek icap eder.
Siz merak buyurmayın. Hazırlıklarımız tamamlandı. Yarından tez yok yola çıkarız.
İbrahim Hatice'mi aldatıyor. Hem de Nigar Kalfa'yla. Nasıl olur valide? Bana bunu nasıl yapar?
Bu ihanetin bedelini ödeyeceksin Pargalı.
Bana ihanet ettin. Aşkımıza ihanet ettin. Hem de kim için? Seni boşuyorum İbrahim. Artık bir hiçsin.
Buyurun sultanım.
Hünkârım Ulema Paşa'ya da haber yolladım. Ya Şeref Han'ın kellesini alacak ya da ben onun kellesini alacağım.
İhtiyatlı olun Pargalı. Bu yeni bir isyana sebep vermesin. Ordumuz Tebriz'e girdiğinde yek vücut olmalıyız. Hoş geldiniz validem.
Validem, afiyettesinizdir inşallah. Hünkârım bir emriniz olursa odamdayım. Validem.
Validem? Merak içerisindeyim. Mühim bir mevzu değildir inşallah.
Bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum aslanım. Zira neticeleri vahim.
Validem? Validem? Validem iyi misiniz? Validem! Validem! Ağlar! Validem! Derhal hekim çağırın! Validem kendinize gelin. Validem nefes alın. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Validem! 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 Allah'ım sen yardım et.
Validem kendinize gelin. Validem. Validem. Nefes alın validem. Validem. Allah'ım. Nefes alın validem, kendinize gelin. Validem. Allah'ım. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Validem. Birden kollarıma ayıldı kalkalım. Validem. Validem. Validem nefes alın. Validem. Nefes alın validem, kendinize gelin. Derhal hekim çağırın. Derhal. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Validem. Validem.
Vaziyet nedir?
Maalesef hünkârım. Elimizden bir şey gelmez. Beklemekten başka çaremiz yok.
Anne. Ne oldu anneme?
Hayli tedirgindi. Her ne söyleyecekse onu kedere boğmuştu sanki.
Daha hayatına üzülmüşler hünkârım. Muhtemelen onu konuşacaktı.
Zannetmiyorum. Kaç defa sorduk. Neden saklasın bunu bizden?
Başka ne olabilir ki?
Bilmiyorum. Fakat her neyse validemizi çok sarsmış.
Hatice'm, evlatların seni bekler, yanlarına git dinlen biraz.
Ne vakit bitecek bu kabus hünkâr? Hastalık, ölüm. Neden hiç eksik olmuyor bu kubbenin altında?
Ne vakit bitecek bu kabus Süleyman?
Hastalık, ölüm. Neden bir türlü düşmüyor yakamızdan?
Validem, nedir bu kederin kaynağı? Ne saklıyorsunuz benden? Yoksa babam mı hasta?
Hayır oğlum. Hünkârımızın sıhhati yerinde çok şükür. Fakat...
Fakat ne? Bayramdan sonra geleceğinizi bildirmiştiniz. Ne oldu da bu kadar erken düştünüz yollara?
Sultanım.
Kimin bu?
Benim sultanım.
Ne güzel. Ben de isterdim çalmayı. Bir ara dinlemeyi arzu ederim. Çalar mısınız?
Elbette sultanım. Arzunuz benim için bir emirdir.
Senin için korkuyorum oğlum. İstikbalini düşündükçe uykularım haram oluyor. Öyle zalim laflar dolaşıyor ki ortada.
Bu bahsi kapatalım. Bir baba evladına nasıl kıyar? Bu mümkün mü?
Avda sana kurulan pusuyu ne çabuk unuttun Süleyman. İbrahim sana siper olmadı mı, o kurtarmadı mı?
O menfur hadiseyi babamın yaptığına inanmıyorum.
Ben de inanmak istemem. Ama böyle bir ihtimali göz ardı edemeyiz Süleyman'ım. Oğlum benim, biricik şehzadem, aslan parça. Söz veriyorum sana, seni hiç bırakmayacağım. Bu kanlı iktidar oyununa kurban etmeyeceğim seni. Seni hiç yalnız bırakmayacağım.
Hatice'm, kıymetlim, kardeşim. Validem bana bir söz verdi. O hep bizim yanımızda olacak, hiç yalnız bırakmayacak. İktidara ortak doğar her şehzade. Bu yüzden ölümle birlikte büyür. Bir gözü açıktır her daim, diğeri kapalı. Sağırdır bir kulağı, diğerinde kuş sesleri. Bir elinde kılıç vardır, diğerinde gül bahçesi. Bir ayağı yerdedir, diğeri yerin altında. Böyle bekler katlini ya da iktidarını.
Hayırlı sabahlar validem. Bayramınız mübarek olsun.
Senin de aslanım. Yüce Rabbim sıhhat ve selametle nice bayramlar nasip etsin.
Amin.
O gün validem Ayşe Hafsa Sultan bir bayram kaftanının kusursuzluğunda gördü katlimi.
İbrahim,
Şehzadem, Vezir-i Azam Yunus Paşa'nın kethudası Hasan Çavuş, babanız Sultan Selim Han Hazretleri tarafından size bir hediye getirmiş.
gelsin.
Süleyman'ım, benim yiğit şehzadem. Ne yazık ki bu mübarek kurban bayramında evladımdan uzakta biçareyim. Sana bir kaftan yolluyorum. Bu kıymetsiz kaftan, hasretimin, şefkatimin, merhametimin bir nişanıdır. Bu mübarek günde giymeni arzu ederim. Ki iki cihanda nefesim üzerinde olsun. Getirin kaftanımı. Giymek istiyorum.
Süleyman. Oğlum giyme sakın onu. Uzak dur.
Ne demek bu validem? Bir izahı vardır inşallah.
Hasan Çavuş.
Buyurun sultanım.
Evvela sen giyeceksin bu muhteşem kaftanı.
Aman sultanım. Hünkârımızın şehzademize gönderdiği bir hediyedir bu. Benim ne haddime?
Sana giymeni emrediyorum.
Giy Hasan Çavuş. Giy ki validemin içi rahat etsin.
Şehzadem.
Sana giy dedim.
Kusursuzluk Rabbime mahsustur. Kul yapar hatasını, çeker cezasını. Validem giydirdi kaftanı benim yerime Hasan Çavuş'a. Kanın zehri bulaştı Manisa Sarayı'ndaki Acem halısına. Bir baba rakip görürse evladını bile hasım ilan eder. Bir evlat babasını neye davet eder? Ölçüye, yiğitliğe, bilgeliğe, doğruluğa. Ama o da iktidarın gürültüsünden sesini duyurabilirse. Duyulmasa da adaletten ayrılma Süleyman. Kalbinin sesini kısma Süleyman. Senin rakibin muhibbidir. Söyle, sussun Süleyman. Ey gönül, Mecnun gibi çıplak ol. Gömlekten vazgeç. Aşk şehidi olmak istersen gel kefenden vazgeç. Muhibbi, atlastan kaftan giyip övünme. Bu beden can üstünde emanettir. Tenden vazgeç.
Baba,
Mustafa'm.
neyiniz var hünkârım? Yoksa validemiz?
Hayır, vaziyet aynı.
O zaman bu haliniz nedir?
Korkuyorum Mustafa'm. Lakin ölüm değil sebebi. Zira topraktan geldik, toprağa gideceğiz nihayetinde. Benim asıl kederim validemin gözlerini kaybetmek. O gözler benim aynam, vicdanım. Ben o eşsiz gözlere her baktığımda kendimi, babamı görüyorum Mustafa. O çok özlediğim babamı. Şefkatini, öfkesini, hiddetini özlüyorum. Savaştaki cüretini, adaletindeki cömertliğini özlüyorum. Bana sabır telkin eden bilgeliğini, ailemize duyduğu sadakati özlüyorum.
Bir bayram sabahı kaybettiğim babamı özlüyorum.